Günaydın canlar, merhabalar, Sibela'ya hoş geldiniz. Instagram ve YouTube üzerinden bizi takip etmeyi, bu hesabı ve diğer hesapları eklemeyi unutmayın canlarım. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki yepyeni bir hafta, güzellikler bizimle olsun ve bakalım burç gruplarına göre bu hafta neler duymalıyız, neler görmeliyiz. En doğru şekilde zamansız bir zamanda biz de etkileşimde olan takipçilerimizin niyetine gelsin ve diyoruz ki her zaman olduğu gibi ateş, toprak, su ve hava grubu için kartlarımızı çektik. Üzerlerine birer de göklerden astroloji kartlarımızdan çekelim. Bakalım onlar bize ne söyleyecek. Aynı şekilde ateş, toprak, su ve hava içinde bunlardan çektikten sonra bir de tutalım bunları kuantum destesiyle <clears throat> destekleyelim. Ve kuantum kehanet kartlarımızla da hemen yine aynı şekilde ateş, toprak, su ve hava içinde bunlar gelsin. Hadi bakalım. Evet canlar, öncelikle ateşle başlıyoruz. Ateş neydi? Koç, aslan ve terazi. Evet, bu hafta biraz şanslı bir hafta. Arkadaşlarınızla bol bol vakit geçirebileceğiniz, güzel uyumları yakalayacağınız ve biraz da parayla alakalı bazı durumları düzelteceğiniz güzel bir hafta sizin olacak sevgili ateş grubu. Topraklar için, yani boğa, başak ve oğlak içinse diyoruz ki evet, bu ara dört yönün melekleri sizlerle beraber. Duygusal anlamda birazcık kulak vermeniz gerekebilir kendinize. Bazı gizemli yönlerinizi, bazı insanlardan sakladığınız durumları ortaya çıkardığınız, kendinize vakit ayırdığınız <clears throat> ve bazı değiştirmek istediğiniz konuları değiştirdiğiniz bir hafta sizinle olacak. Su grubuna geldiğimiz zaman sevgili yengeç, akrep ve balıklar için de diyoruz ki riske girmeyin bu hafta. Paranızla ilgili biraz tutumlu olmanız lazım. Ruhunuzun da biraz vücut bulması ve bireyselliğinize sahip çıkmanız için biraz daha temkinli olacağınız bir hafta. Riske girmeden para kontrolünü sağlayarak devam edebilirsiniz gibi görünüyor. Evet. Ve son olarak dedik ki Sevgili hava burçlarına geldiğimizde ise planlayarak harekete geçin sevgili havalar. Yani evet, varlığın temeli enerji ve güneş. Evet, duygusal olarak değişik bir yoğunluk hissettiğiniz bir hafta ama planlamadan hareket etmeyin. Birçok şey size yol gösterecek, duygularınızı dinleyin ama plansız hareket etmeyin. Evet canlar, aşkla kalın, sevgiyle kalın. Hadi hoşça kalın.